Sevgili dostlarım merhaba. Türk Medeni Kanunumuza göre ölüm anından itibaren, yani miras bırakan öldüğü anda miras açılmış sayılır ve o an mevcut olan miras bırakanın tüm mal varlığı, aktifleri ve pasifleriyle, yani hem mal varlıkları hem de borçlarıyla birlikte yasal mirasçılarına kanunen otomatikmen geçer. Ancak bu geçtikten sonra mirasçılar buna el birliğiyle mülkiyet esaslarına, yani miras ortaklığı şeklinde, miras şirketi diyoruz biz buna, miras şirketi şeklinde sahip olurlar ve oy birliğiyle, yani hepsinin aynı anda bu mallar üzerinde tasarrufta bulunmaları gerek. Bunun anlamı şu: herhangi birinin rıza göstermemesi halinde bu mallar üzerinde herhangi bir tasarrufta bulunamaz. İşte satamazsınız, devredemezsiniz, kiraya veremezsiniz. Bütün mirasçıların hepsinin imzası ve rızası gerekiyor. Biz buna el birliğiyle mülkiyet diyoruz. Kanunen geçici olarak belirlenen bu miras ortaklığı, ki mal paylaşımı yapılıncaya kadar veya miras ortaklığının sona erdirilmesine kadar bu miras ortaklığı geçerlidir. Bu miras ortaklığının, yani el birliğiyle mülkiyetin paylı mülkiyete de çevrilmesi mümkün. Bu nedenle bu miras ortaklığının, yani el birliğiyle mülkiyetin sona erdirilmesi gerek. Bunun için üç tane yol var. Birincisi, mirasçılar elden taksim dediğimiz veya sözleşmeyle taksim dediğimiz bir taksim anlaşması yapabilirler ve ortaklığı sona erdirebilirler. İkinci yolumuz ise mirasçılar miras ortaklığını aile malları ortaklığı, adi ortaklık veya Türk Ticaret Kanunu'ndaki herhangi bir şirket kurarak bu ortaklığı sona erdirebilirler. Üçüncü olarak ise el birliğiyle mülkiyeti paylı mülkiyet dediğimiz, hisseli mülkiyet dediğimiz, müsterek mülkiyet dediğimiz mülkiyet şekline çevirebilirler. İşte bugünkü videoda sizlere bu üçüncü yol olan mirastan dolayı el birliğiyle mülkiyetin paylı mülkiyete çevrilmesini anlatacağım. Yine genel bilgilerle dolu, dop dolu bir video ile karşınızdayım. Videomuza başlamadan önce hemen birkaç konuyu sizinle paylaşmak istiyorum genel olarak. Çünkü bunlar önemli. Miras ortaklığının sona erdirilmesi ve paylaşımla ilgili. Bunlardan birincisi, Türk Medeni Kanunu'na göre her mirasçı her zaman mirasın paylaştırılmasını isteyebilir. Dolayısıyla mirasın paylaştırılması, eğer paylaşılma yapılmamışsa bunun paylaştırılmasının istenmesi herhangi bir zaman aşımına tabi değildir. Paylaştırmayı sadece mirasçı isteyebilir. Onun için vasiyetname alacaklısı dediğimiz, yani herhangi bir mal için kendisine vasiyetname düzenlenen miras bırakan tarafından bu kişilerle vasiyeti yerine getirme görevlisinin paylaştırma isteme yetkisi yoktur. Bunlar isteyemez. Paylaştırma davaları için yetkili ve görevli mahkeme miras bırakanın son ikametinin bulunduğu, son yerleşim yerinin bulunduğu yerdeki sulh hukuk mahkemeleridir. Paylaştırma davasını şayet mirasçılar tabii ki anlaşamıyorsa bir mirasçı veya birkaç mirasçı paylaşıma rıza göstermeyen diğer mirasçı veya mirasçılara karşı açması gerekiyor. Diğer önemli bir nokta da paylaştırma davalarında illaki tüm tereke mal varlığı için dava açılması gerekmiyor. Tabii ki bunun için de dava açabilirsiniz ama belirli bir mal varlığı için de dava açılabilir. Her ne kadar mirasın paylaştırılması için her zaman bir zaman aşımına tabi olmadan bir dava açma hakkı varsa da mirasçıların bazen sözleşmeden veya kanundan doğan sebeplerle paylaştırmanın geciktirilmesi, ertelenmesi de mümkün. Bunlardan da bahsedeyim. Birincisi, bütün mirasçılar anlaşmış olabilir. Biz şu tarihten sonra paylaşım yapacağız diye anlaşabilirler. Aralarında yapacakları böyle bir sözleşme adi bir sözleşme, yani bir A dört kağıdına yazıp hepsinin imzaladığı bir sözleşme olabileceği gibi resmi sözleşme, yani noterde yapacakları bir sözleşmeyle de bunu yapabilirler ve ertelemiş olabilirler paylaşımı. Lakin burada şunu belirteyim ki bu sözleşme her ne kadar süresiz olabilir diyenler olsa da kanaatime göre süresiz olamaz. Belirli bir süre konması gerek, çünkü kişilik haklarını ihlal etmiş olur süresiz olursa. Diğer bir geciktirme vasiyetname ile miras bırakan erteletmiş olabilir. Yani benim mirasımın paylaşılmasını işte şöyle bir olay meydana geldiğinde, şu olduğunda paylaşım yapılsın diyebilir. Böyle bir geciktirme yapmış olabilir. Diğer bir geciktirme sebebi de eğer anne karnına bir cenin düşmüşse, bir çocuk düşmüşse, cenin şeklinde bulunuyorsa bunun doğumuna kadar paylaşma ertelenir. Hakim kararıyla da bir erteleme söz konusu olabilir. Mirasçılardan herhangi birinin başvurması halinde şayet hemen paylaşım yapıldığında tereke malı önemli derecede, önemli ölçüde azalacaksa, değeri azalacaksa bunu hakim kararıyla ertelenebilir. Paylaştırma daha sonraki bir tarihe ertelenebilir. Şimdi bu bütün genel bilgilerden sonra bir örnek vereyim size. İştirak halindeki mülkiyetin, yani el birliğiyle mülkiyetin paylı mülkiyete çevrilmesi nasıl olur? Bu konuda Türk Medeni Kanunumuz nasıl bir düzenleme yapmış? İşte bunu daha iyi anlayabilmek için size bir örnek vereyim. Diyelim ki ben ve annem Şule Türkiye'de yaşıyor. Artvin'de babamla yaşıyordu. Babamın ilk evliliğinden de iki tane çocuğu var. İki tane üvey kardeşim var. Furkan ve Zeynep. Dolayısıyla üç çocuk ve bir eş kalıyor. Babam vefat ettiğinde babamın Artvin merkezde iki tane dairesi var. Şavşat'ta köyde de bir tane bahçe nitelikli bir tarlası var. Ve aynı zamanda da bankada yüz bin euro kadar da bir parası var. Bu durumda her birimize eşe bir bölü dört ve geri kalan üç bölü dördü de çocuklar olarak biz aramızda bölüşüyoruz. bir bölü dört olarak bizlere de pay düşüyor bu mirastan. Fakat biz mirasın taksimini hemen yapamıyoruz. Mallar üzerinde herhangi bir tasarrufta bulunamadığımız için hepimiz bundan dolayı el birliğiyle mülkiyetin paylı hisseli mülkiyete çevrilmesi söz konusu olabiliyor. Bu nasıl olabilir? Bu miras ortaklığını nasıl giderebiliriz? Biz hepimiz, yani annem Şule ve iki kardeşimle birlikte hepimiz bir araya gelebiliyorsak veya vekaletname gönderebilirler. Diyelim ki Furkan Kanada'da yaşıyor, üvey kardeşim, işte kız kardeşim Hollanda'da yaşıyor, ben Almanya'da yaşıyorum. Annemse babamla birlikte Artvin'de yaşıyordu. Ama babam vefat edince annem de Artvin'de yaşamaya devam ediyor ve yalnız. Şimdi bu durumda eğer gelemiyorsa diğer mirasçılar vekaletname gönderebilirler ve biz ister tapulu mallar için ister bankadaki para için bir sözleşme yaparak iştirak halinde, el birliği halindeki mülkiyeti paylı mülkiyete çevirebiliriz. Bu sözleşme için benim önerim bunun noterden resmi olarak yapılması. O zaman kimsenin daha sonradan itiraz etmesi mümkün olmaz. Hem de hem tapu müdürlüğünde hem de ilgili bankada bu işlemler daha rahat yürür eğer resmi yazılı bir sözleşmemiz varsa elimizde. Birinci yolumuz bu. Ancak anlaşma yoksa, anlaşamıyorsak, örneğin diyelim ki annem Şule, ben ve kız kardeşim Zeynep, Hollanda'da yaşayan Zeynep, biz üçümüz anlaşıyoruz ama Furkan diyor ki ya ben Kanada'dayım, ben gelemiyorum, ben böyle bir şeye katılmayacağım diyor. Dolayısıyla miras ortaklığı devam ediyor. Peki bu durumda ne yapacağız? Bu durumda şunu yapabiliyoruz. Biz üçümüz anlaşabiliyor isek biz mahkemeye gidebiliriz. Türk Medeni Kanunu'nun altı yüz kırk dördüncü maddesine göre el birliği halindeki mülkiyetin, mirastan dolayı el birliği halindeki mülkiyetin paylı mülkiyete, hisseli mülkiyete çevrilmesini isteyebiliriz. Bu durumda örneğin annem davayı açıyorsa o zaman üçümüzü davalı olarak gösterecek. Annemle ben anlaşıyoruz ama Furkan'la Zeynep yanaşmıyorsa o zaman annemle ben davayı açıp Furkan'la Zeynep'i davalı gösterebiliriz ve babamın da en son yerleşim yeri Artvin olduğu için Artvin Sulh Hukuk Mahkemesi'ne başvurduğunda annem veya biz beraber başvurduğumuzda hakim, sulh hakimi bu dava dilekçemizi aldığında diğer mirasçılara yani Zeynep ve Furkan'a tebligat çıkartır ve der ki bakın size süre veriyorum, bu süre içerisinde bir itirazınız varsa bana bildirin. Hakimin verdiği bu süre içerisinde Furkan veya Zeynep, demin bahsetmiştim, haklı bir sebep, yani erteleme ile ilgili haklı bir sebep ileri süremiyorlarsa bu sürede veya sürmemişlerse, süreyi geçirmişlerse veya bu süre içerisinde paylaşma davası, örneğin ortaklığın giderilmesi davası, eski tabiriyle izale-i şuyu davası açılmamışsa o zaman hakim ister taşınmazlar için, biz hepsini istemişsek ta-, taşınmazlar ve bankadaki para için, sadece taşınmaz istemişsek taşınmazlar için el birliği halindeki mülkiyetin paylı mülkiyete çevrilmesine karar verebilir. Ve bu kararı aldığımızda işte tapu müdürlüğüne gittiğimizde veya ilgili bankada, hangi bankada bulunuyorsa babamın hesabı, o bankaya bu kararı ibraz ettiğimizde diğer mirasçıların rızası olmadan kendi payımıza, yani bir bölü dört payımıza düşen kısmı alabiliriz. Örnek bankadaki paranın yüz bin euro demiştik. yirmi beş bin eurosunu herkes kendisi gittiğinde bankadan alabilir. Diğerine muhtaç değil, bu diğerinin rızasına muhtaç olmadan bunu yapabilir. Fakat burada şunu söyleyeyim, bir tüyo vereyim. Taşınmaz mallarla ilgili, yani tapulu taşınmaz mallarla ilgili aslında bir dava açmamıza gerek kalmadı. on beş Ocak iki bin dokuz tarihindeki kanunla Kadastro Kanunu'na ek üçüncü bir madde eklendi ve bu maddeye göre kendisine el birliği halindeki mülkiyetin paylı mülkiyete çevrilmesi için başvurulması halinde tapu sicil müdürü de aynı işlemleri yapabiliyor. Diyelim ki ben ve annem gittik, işte Furkan ve Zeynep'e karşı hiç dava açmamıza gerek yok. Artvin Tapu Sicil Müdürlüğü'ne gittik. Dedik ki ya bu Artvin'deki iki dairenin ve Şavşat'taki bahçe nitelikli tarlanın biz el birliği halindeki mülkiyeti paylı mülkiyete çevirmek istiyoruz. O zaman tapu müdürü bu talebimizi aldığında Furkan ve Zeynep'e yine hakimin yaptığı gibi, sulh hakiminin yaptığı gibi tebligat gönderir, süre verir Ve der ki itirazınız varsa bana bildirin bu süre içerisinde veya dava açılmışsa, açıyorsanız bu süre içerisinde bana bildirin der. E, tabii ki dava açılmışsa, işte ortaklığın giderilmesi davası gibi paylaşım davası açılmışsa el birliği halindeki mülkiyetin paylı mülkiyete çevrilmesi mümkün değil. O davanın sonucunun beklenmesi gerekiyor. Eğer bunlar yok ise tapu müdürü o zaman her birimizin adına bir bölü dört şeklinde hisseli olarak tapuya tescil eder. Yani el birliği halindeki mülkiyeti bitirir, hisseli tapular şekline, hisseli bir tapu haline getirerek tescil eder bizim taşınmazlar üzerindeki mülkiyetimizi. Ha, bundan sonra istersek biz şufa davasını da, yani şufa hakkını da gözeterek diğer hissedarların üçüncü kişilere satma şansımız olur, diğerlerinin rızasına gerek kalmadan. Ancak dediğim gibi bu sadece taşınmaz mallar için böyle bir kolaylık getirildi. Dava açmadan idari yoldan da Tapu Sicil Müdürlüğü'nde bu işlem yapılabiliyor. Bankadaki paralar için veya menkul mallar için böyle bir şey söz konusu değil. Mutlaka mahkemeye gidip el birliği halindeki mülkiyetin paylı mülkiyete hakim kararıyla çevrilmesi gerekiyor. Evet, bir konuda da sizi genel olarak bilgilendirmeye çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve bildirim zilini de açarak yeni videolarımızdan anlık haberdar olmanızı tavsiye ederim. Türk hukuku ile ilgili başka bir konuda, başka bir videoda buluşmak üzere. İyi günler. Dövizli askerlik yönüne bakarsak bir videomuzda daha beraberiz. Tek tek yazmanız gerekiyor. Sosyal Güvenlik Sözleşmesi. Yani bunu kim söylüyor? Kalkınma Bakanlığı gurbetçimizin bir derdi sorunu. Mavi kartlı doğu